Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Şimdi Kartal'ın muayenesini yaptık. Yine Mimar Sinan'dayız. Şöyle göstereyim etrafı da. Yine bilindik yerdeyiz. Buradan bir durum da atmıştım. Bu videoyu tabii yayınlayana kadar bir hafta falan geçer muhakkak. Beyler, Kartal'ımız muayeneden geçti. Şöyle göstereyim. Zaten şöyle arabanın far camı falan filan hasarlıydı. Onları değiştirmiştik biliyorsunuz. Önceki kalan kusurlarını şöyle göstereyim. Motoruna okunamıyor. Her arabaya yazılır. Sürücü kabini hasarlı, ıvır zıvır şunlar. Ya kullanım engel bir şey yok ama biliyorsunuz ağır kusurları yaptırdık. Hafif kusurları yaptırmadık. Bir de rüzgar olmasa. Görüyorsunuz, bütün hafif kusurları saymaya gerek yok. 37 tane hafif kusurla geçmişiz muayeneden. Muayenemizde 03 2010 03 10. ay 2022'ye kadar 2 sene kafamız rahat. Beyler şimdi arabamız çekme belgeliydi biliyorsunuz. Şimdi bunu sanayiye götür, toplattır, geri getir. Bunların riski var. İşte kurtarıcıya para vermen lazım. Geldim bir daha geçmeme şansı var. Şimdi sanayide herkes bu işlerin işlerini bilmiyor. Ben şimdi hani muayene istasyonu çevresinde tamirciler olduğundan bahsetmiştim. Samet Otomotiv'deyiz. İşte burası muayeneden neyden kaldıysan sana ona göre bir fiyat çıkarır. Hani örnek veriyorum, sanayide 20 liraya ampul değişiyoruz ya, 30 liraya ampul değişiyoruz ya, burada 50 liraya değişir. Ama git gel masrafıyla uğraşmazsın. Bu tarz yerlerde hani dediğim gibi ampul 50 liraya değişir ama git gel yapmazsın, gününü öldürmezsin. Örnek veriyorum, bir gün işten izin aldın, arabanın muayenesini yapacaksın. Geldin ufak tefek bir şeyden kaldı. Bütün muayene istasyonlarının çevrelerinde vardır ama dediğim gibi sanayi videosundan da hatırlayın. Sormadan iş yaptırmayın abi. Ben bundan kaldım da demeyin. İşte burası yanmıyor. Fakat ben muayeneye gireceğim. Hani işini yaptırdıktan sonra garantisini iste. Bak ben muayeneye gideceğim. Ona göre hani bu yanmaz etmez. Sen bunu adam akıllı yap veya uygun yap. Örnek veriyorum. Çamurluktaki sinyaller vardır ya ufak. Bunların bir tanesi sarı, bir tanesi beyaz yanıyorsa geçmez. İkisi de sarı yanması lazım. Hani önemsiz bir şey gibi gözüküyor. Yanıyor mu baktığında yanıyordur ama geçmez. Şimdi bu tarz yerlerde de senin hani muayeneye girmeden önce de bir kontrolünü yaptırmakta fayda var. Yani bir 50 lira verirsin, kafan rahat olur abi. Ufak bir şeyin olur, bir seferde geçirsin, bir daha vakit kaybetmezsin. Şimdi kontrolünü yaptırmakta her zaman fayda var. Adamlar çünkü işin işlerini biliyor yani. Arabanın neyden geçip neyden geçmeyeceğini biliyorsun. Arabanın kullanımına bakıyorsun, bir sıkıntım yok benim arabam geçer diyorsun ama dediğim gibi ufak bir şeyden geçmeye de biliyor. Bakın Kartal kaç tane kusurla kalmıştı. Şimdi ben geldim burasıyla anlaştım, dedim ki abi böyle böyle benim arabam bunlardan kaldı. Bunu dedim nasıl yapalım? Şimdi şu kadar bir paraya yaparız dediler. 600 lira bir para ödedim ben buraya. Bu bütün eksikler için. Hatta dedim ben size 100 lira fazladan vereyim, beni tekrar getirtmeyin. Burada bu işlerin hepsini çözün, halledin, benim başımı ağrıtmayın dedim. Sağ olsunlar abiler ilgilendi, yaptılar, ettiler, geçirdiler. Benim de başım ağrımamış oldu. Aynı şekilde hani bu tarz sıkıntılı arabalarınızda muayeneye gelmeden önce dediğim gibi hani eksini gedini geçer mi geçmez mi düşüncesiyle girersin. Araban çekme belge falan filan değildir. Vaktin de vardır. Girersin, bakarsın eksini, ona göre yaptırırsın. Tabii Kontrolünü yaptırman lazım, şart. Burada mesela geldin, arabanın her şeyini yaptırdın, 50 lira bir verirsin, arabayı kontrol ettirirsin. Çünkü adamlar sürekli muayene işinin içinde olduğu için işlerini biliyorlar. Kafan rahat olur girerken, tek seferde geçersin, bir daha vakit de kaybetmezsin, para da kaybetmezsin. Yani dediğim gibi kafanın rahat olması önemli. Şimdi geldin, bir sürü şeyden kaldın, gittin yaptırdın ama uygun yapılmadıysa bu sefer harcın yanıyor. İki sefer muayene işlerini anlatmıştım, tekrar söyleyeyim. Bir kere paraya yatırırsın, girersin kalırsın, tekrar para yatırmadan girersin tekrar muayenesine. Bu sefer yine aynı şekilde bir kusurdan kalırsan, ağır kusurdan araban geçmez. Yani harcın da yanar, tekrar harç yatırıp tekrar randevu alman gerekir. Bu sefer yine para kaybı. İşte bir sefer verip hem para hem vakit kaybetmemek için bu şekilde geçirme taktikleri. Yani benim taktiğim budur her zaman. Çekme belgeli araba alırken bu tarz yerlere güvenirim. Derim ki ben hani arabanın gördüğüm kadarını sanayide yaptırayım, büyük işlerini. Ufak tefeğini de muayeneye girip kalıp ondan sonra yaptırmayı tercih ederim. Çünkü sanayide yaptırdığın iş dediğim gibi her zaman garanti olmuyor. Adamlar muayenenin işlerini bilmiyorlar. Beyler şimdi Samet Otomotiv, Samet abimizin yanındayız. Samet abi.
Hoş geldin Gökay.
Abi şimdi Kartal'da ne yaptın? Anlat bakalım bir.
Kartal'ı say say bitmez yani. Biliyorsun ön takım, lastikler, fren hortumları.
56, 57 tane kusurdan kaldık, 16'sı ağırdı abi.
Aynen öyle. 16'sı ağır kusur. Hepsiyle uğraştık. Hepsinin boşluğunu aldık. İşte arabayı görüyorsun. Farları falan her şeyi de değişti.
Arabamız geçti yani, bir şekilde geçti.
Tabii ki.
Şimdi abi bu muayeneye gelecek arkadaşlar için bir örnek verir misin? Hani en basit neyden kalır araba?
Ön takımdan kalıyor. Zaten artık herkes öğrenmeye başladı bu işleri. Ön takımdan kalıyor. Lastikler kalıyor, frenler kalıyor, lambalar kalıyor, camlar kalıyor. İşte far camları kırık.
Ben şimdi bir örnek verdim abi. Çamurluk sinyali örnek veriyorum. Beyaz yanında geçmiyorum. Sen de mesela bilmediğimiz mekanik bir örnek verebilirsin arkadaşlara.
Aynen öyle.
Basit bir işlem.
Mesela yan tarafta Range Rover var. Salıncak burcu boşluğu var. Onlar yapılacak. Boşluğu da alınabiliyor, değiştirebiliyor. Şimdi boşluğu alınırsa uygun bir maliyet yapıyoruz. Değişirse tabii malzeme parası var.
Ne kadar maliyeti abi? Muayeneden geçiyor mu bu şekilde?
Geçiyor 100 lira, 200 liraya halledebiliyoruz.
100-200 liralık işler bunlar diyorsun.
Aynen öyle, 100-200 liralık işler bunlar.
<laughs> Hallolacak şeyler değil.
Tabii ki, tabii ki. Eğer parça değişirse zaten parça 300 lira, 400 liradan başlıyor, tornaya giriyor ve işçilikle beraber 700-800 lirayı buluyor. Ne oluyor bu şekilde? Yarı yarıdan daha az bir fiyata halledebiliyoruz.
Bir de vakit kaybetmiyoruz aynı şekilde.
Tabii ki.
Bir de arabamız Range yani bu arada.
Git geli yok.
Hani Range bile kalıyor beyler.
Hı hı.
Şimdi Kartal'a laf ediyorsunuz da gerektiğinde Range de kalıyor.
Aynen öyle.
BMW de az evvel burada bir 520 vardı arkamda, görmüştünüz. BMW de kalıyor, Mercedes de kalıyor gerektiğinde. Yani kimse Kartal'a bok atmasın. Biz tabii işin işlerini bildiğimiz için işin hani yarı yarıya yaptık. Biz biraz kaçak yol izledik. İşin yasal olmayan hiçbir kısmı yok. Araba muayeneye giriyor. Neyden kaldıysa burası bir tamirhane yani. Hani öyle yok adamımız var, yok içeride biz geçirtiyoruz falan gibi bir şey yok. Neyden kaldıysa onu tamir ediyoruz. Aynı şekilde geçiriyoruz diyor Samet abi. Ben şimdi aşağı yukarı 2 senedir burada yaptırıyorum işlerimi. Buraya güveniyorum. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi her çekme belge arabaya normalde böyle bir yer olmasa güvenip gelemem.
Şu şekilde de sökülüyor, takılıyor falan oluyor filan oluyor. Hamdi kardeşim gel buraya gel. Ne demek istersin arkadaşlara?
Muayenelerinizi Samet Oto aracılığıyla güvenli yaptırabilirsiniz.
Hallolmayacak şeyler değil.
Evet, 100-200 liralık işler bunlar.
Muayene dediğini dert etmemek lazım.
Evet, aracınızı akşam kapının önünden itinayla teslim alıp bir sonraki akşam muayeneli bir şekilde aracınızı geri veriyoruz.
Hallolur. Muayenesini yapıp geri teslim edebiliriz diyorsun. Senin ehliyetin yok Hamdi, nasıl yapacağız?
Ben burada getir götür işleri yapıyorum ya. Ben arabaları kapıdan almıyorum. Abim alıyor, ben burada muayeneye sokuyorum. Geçiriyorum. Kenara koyuyoruz arabayı, akşama kadar duruyor.
Muayene bizim işimiz diyorsun.
Aynen, muayene bizim işimiz. Araç bitiyor. Akşam arabanızı muayene bir şekilde teslim ediyoruz.
Beyler şimdi Kartal'ın hani işin sırrı bu şekilde geçiyor arabalar. Yani çekme belge araba aldık, geldik, kaldık bu şekilde. Hani bir de araba çekme belge sağa sola gitmediği için. Bütün muayene istasyonlarının çevrelerinde bu tarz tamirhaneler vardır. Samet abinin yaptığı işi yapanlar vardır ama Samet abi gibi iş yapan yoktur. Ben 2 senedir aşağı yukarı Samet abiye veriyorum arabaları. Mesela şimdi benim işim bu araba, bu işler. Ben gelip takibini yapabiliyorum. Akşama kadar muayene istasyonunda vakit geçiriyorum. Kendi işlemimi kendim açtırıyorum. Fakat sizin çalışıyorsunuzdur, vaktiniz yoktur arabanın muayenesi için, izin alamıyorsunuzdur. Hani geçer mi geçmez mi bir gün daha ekstra harcamak istemiyorsundur. Şimdi Samet abi arabayı kapıdan alıyor, kapıya bırakıyor aynı şekilde muayenesini yapıp. Dediğim gibi kalırsa da araba sıkıntılı bir şeyse de ekstra tamir masrafı çıkıyor. Ufak tefek zaten hani yazmıyoruz da 20-30'da bir ampulden kaldıysa örnek veriyorum ekstra bir şey çıkmaz. Rotil boşludur. İşte dediğim gibi 50-100 liralık işler bunlar yani hallolmayacak şeyler değil. Doğru mu Samet abi?
Aynen öyle.
Sen de bir izah et istersen abi işi.
Biz de işte kapıdan aracı alıyoruz, teslim ediyoruz muayenesi olmuş şekilde. Sizler
Alıyorsun abi aynı şekilde gündüz sabah aldın, akşam muayene şekilde teslim ediyorsun. Doğru mu?
aynen öyle, aynen öyle. Sizler de uğraşmamış oluyorsunuz.
Randevusunu da alıyorsun.
Belki işiniz vardır, belki rahatınıza bakıyorsunuz.
Egzoz muayenesini de yapıyorsun.
Hepsini yapıyoruz.
Aynı şekilde akşam muayene şekilde arabayı anahtarıyla ruhsatıyla teslim ediyorsun yani.
Aynen öyle. Aynen öyle, hepsini yapıyoruz.
Beyler yani hani bu işin içinde Samet abi çoğu galericiyle de çalışıyor. Hani bir sıkıntı olur mu olmaz mı düşüncesiyle adam şimdi hani bu işlerin bir sözleşmesi, anlaşması olmaz. Bu esnaf işi bir iştir. Esnaf esnafı bilir. Galericiler dediğim gibi esnaftır. Emanet eder, gönderir. Bu Samet abimiz de esnaftır. İşin işlerini bilir. Ona göre de hani der ki şu şu şekilde olur, bu bu şekilde olur. Hallolacak şeyler değil der. Halleder, geçirir, getirir arabanıza. Şöyle de gösterelim Kartal. Yani bu araba bile geçtiyse dersiniz şimdi bu saatten sonra benim arabam hayli hayli geçer ama öyle değil. Demin gördüğünüz yani Range bile kalmış. Bizim Kartal geçti, öyle söyleyeyim size. Beyler bugün Mimar Sinan muayene istasyonundaydık. Kartalımızın muayenesini yaptık. İkinci seferde de olsa geçti. Yani çoğu zaman benim arabalarım hani bu tarz arabalar tek seferde zaten geçmiyordu. Gördüğünüz gibi Range de olsa, 520 de olsa, Mercedes de olsa, şu da olsa, bu da olsa geçmiyor. Ama çiçek gibi Broadway olur, Kartal olur, Tofaş olur. Adam bakar her şeyine geçer tekte. Örnek veriyorum benim sattığım Doğan mesela. Arabanın işlerinde muayeneden geçmeyecek hiçbir şey yoktu. Hani tekte geçecek bir arabaydı. Şimdi bakan Şahin Doğan der Mercedes'e BMW'ye binen adam. Nasıl bu geçiyor benimki geçmiyor der ama muayenede her zaman işleyen önemlidir yani. Kapının açılması önemlidir. Kapının rengi, macunlu olması, boyasının patlak olması, çıtasının olmaması, camının çizik olması falan filan hiçbirinin önemi yok.
Gördüğünüz gibi abi benim hani güvencem buydu, işimin sırrı buydu. Muayene istasyonuna ben arabayı getiriyordum. Arabanın geçmeyeceğini de biliyordum. Neyden kaldıysa buralara yaptırıyordum. Şimdi sanayide verdiğinden hani ben sürekli çalıştığım için tabii bir tık daha uygun rakamlara pazarlık edebiliyoruz. Çünkü ben ayda iki araba, bir araba, kendimde olmasa yine çevremden bir müşteri getiriyorum. Bunların önemi var. Hani bu sanayi videosunda izah ettiğim gibi yaptığın işi bileceksin, yaptıracağın işi bileceksin ve vereceğin paranın hani bir olurunu bileceksin. Nasıl bileceksin hiç bilmiyorsan gideceksin bir yan dükkana soracaksın, bir karşıdakine soracaksın, bir arka sokaktakine soracaksın. Hallolacak, fiyatı öğreneceksin. Şöyle göstereyim arkada nerede olduğunu görün Samet Otomotiv'in. Şurada bir arkada yol var. Mimar Sinan muayene istasyonuna gelen, hemen istasyona gelmeden zaten sağ tarafta görüyorsunuz. Yani bütün muayene istasyonlarının çevrelerinde vardır. Hangi şehirde olursanız olun. Bu şekilde yaptırıp geçiriyoruz. Arabanın örnek veriyorum lastiğinde balon çıkmış, sıfır araba. Yani hiç görmediğim bir şey değil. Kanalı kasa değişimine reklamlı araba geliyor. Araba kurtarıcıdan inerken balon attı, lastiğin tel atmış, balon yapmış. Veya bir yerde yapmış yani herhangi bir bayinin bir kenarından bir yere denk gelmiş. Sıfır araba muayeneden kaldı. Çünkü bu reklama giren arabaya bile her şeyine bakıyorlar. Veya araba dediğim gibi 1-2 yaşındadır. Lastiğinde bir şey vardır, yara vardır, balon vardır. Bir ampulü patlamıştır, olmayacak şeyler değil. Kalırsın. Bu tarz yerde halledersin. Gününü öldürmezsin. Herhangi bir yere gitmene gerek kalmaz. Beyler inşallah beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Mutlaka yorum atın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.